Tete'den müjdeli haber. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray, Brezilyalı oyuncusu Tete'den gelen sevindirici haberle gündeme geldi. İşte detaylar. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunu şampiyon olarak tamamlayan Cimbom yoğun bir transfer dönemi geçirmeye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip yeni sezon için transfer çalışmalarına hız verirken mevcut kadroda yapılacak değişiklikler için de planlarını belirliyor. Haziran ayı itibariyle bazı oyuncuların takımdan ayrılması beklenen Galatasaray'da Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin yıldız oyuncularına olan ilgi biliniyor. Bu sezon beklentilerin altında kalan Tete'nin adı son zamanlarda Brezilya kulüpleriyle anılıyordu. Ancak Suudi Arabistan takımlarının da dikkatini çeken Tete için yeni bir gelişme yaşandı. yirmi dört yaşındaki oyuncunun menajeri Galatasaray'a resmi bir teklif iletti. Sarı Kırmızılı yönetim bu teklifi olumlu değerlendirerek transfer sürecini başlattı. Sarı Kırmızılılar bu transferden yaklaşık on beş milyon euro gelir elde etmeyi planlıyor. Bu gelişme Galatasaray'ın transfer bütçesine önemli bir katkı sağlayarak yeni sezon öncesi kadro yapılanmasında esneklik yaratacak. Cimbom transferde bombayı patlatıyor. yirmi dördüncü kez şampiyonluğa ulaşan Galatasaray'da artık gündem transfer, kutlamalar devam ederken bir yandan da yıldız isimlerle temaslar başladı. Önümüzdeki sezon daha güçlü ve derinlikli bir kadro kurmak isteyen Sarı Kırmızılılar transfer çalışmalarına hız verdi. İşte detaylar. Gelecek sezon yabancı sayısının on ikiye düşeceği göz önüne alındığında Galatasaray'da yerli kontenjanının güçlendirilmesi büyük önem taşıyor. Hedef bölgelerden biri forvet ve bu kapsamda gündemdeki isim ise Eren Can Yardımcı. Galatasaray altyapısından yetişen ve bonservisi Eyüpspor'da bulunan yirmi iki yaşındaki Eren Can Cimbom'un radarında. Sezon bitmeden menajer önerisi olarak pek çok oyuncu sarı kırmızılılara teklif edildi. Bu isimlerden biri de Monaco ile sözleşmesi sona eren Faslı Yıldız Wissam Ben Yedder. otuz üç yaşındaki oyuncunun bonservisi elinde bulunuyor ve Arabistan'dan da talipleri var. Ancak Ben Yedder Avrupa'da devam etmek isterse Galatasaray ciddi bir seçenek olacak. Bu sezon otuz dört resmi maçta yirmi gol ve iki asist oynayan Ben Yedder dikkatleri üzerine çekti. Kiralık oyuncu Carlos Vinicius'la yollarını ayıracak olan Galatasaray'da forvet hattı için Ben Yedder ismi gündeme geldi. Yönetim teknik direktör Okan Buruk'un raporuna göre hareket edecek ve transfer sürecini şekillendirecek. Kerem Aktürkoğlu Avrupa devine gidiyor. Galatasaray'da bir süredir Avrupa kulüplerinin radarında olan Kerem Aktürkoğlu ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Avrupa'nın önde gelen kulüplerinden biri milli futbolcu için harekete geçti. Bonservis bedeli ve sözleşme süresi de netleşti. İşte detaylar. Galatasaray'da özellikle ilk yarıda gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çeken Kerem Aktürkoğlu sezon sonunda Avrupa'ya transfer olmaya hazırlanıyor. Milli Yıldız için harekete geçen kulüp ise İtalyan devi Roma oldu. Geçen sezon Galatasaray'ın şampiyonluğunda önemli bir rol oynayan Kerem bu sezonda özellikle ilk yarıda sergilediği performansla takdir topladı. Son haftalarda transfer konusuna değinen milli futbolcu artık Avrupa'ya gitme zamanım geldi diyerek ayrılık sinyalleri vermişti.
İtalyan basınından gelen haberlere göre Serie A'nın köklü kulüplerinden Roma, Kerem Aktürkoğlu için girişimlere başladı. Sezon sonunda bu transferi sonuçlandırmak isteyen İtalyan devi on beş milyon euroyu gözden çıkardı. Yönetim Galatasaray ile anlaşma sağladıktan sonra Kerem Aktürkoğlu ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalamayı planlıyor. Cimbom'a bomba transfer iddiası. Sezonu mutlu sonla kapamaya yaklaşan Galatasaray devre arasında Sacha Boey'i rekor bir bedelle Bayern Münih'e satarak dikkat çekmişti. Alman basını Fransız sağ bekle ilgili çarpıcı bir iddia ortaya attı. İşte detaylar. Süper Lig devi Galatasaray'da gösterdiği performansla büyük kulüplerin radarına giren Sacha Boey, Ocak ayında Bayern Münih'e transfer olmuştu. Ancak Bavyera ekibine rekor bedelle giden Boey, Almanya'da aradığını bulamadı ve eski takımına geri dönmeye hazırlanıyor. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına hız veren Cimbom aradığı sağ beki buldu. Sarı Kırmızılı ekip ara transfer döneminde Bayern Münih'e sattığı Sacha Boey'i geri getirmek için harekete geçti. Alman basınından derlenen haberlere göre Sacha Boey önümüzdeki sezon yeniden Galatasaray forması giyecek. Cimbom'un bu transferde Bayern Münih'le anlaşmaya vardığı belirtildi. yirmi bir yaşındaki oyuncunun Almanya'da bekleneni verememesi üzerine eski takımına dönüşü Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı. Boey'in geri dönmesi Cimbom'un savunma hattını daha da güçlendirecek ve takımın gelecek sezonki hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayacak. Aslan'dan ses getirecek transfer hamlesi. Galatasaray gelecek sezonun transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yaz transfer döneminde stoper hattındaki oyuncularına yüksek teklifler bekleyen sarı kırmızılı ekip olası ayrılıklara karşı şimdiden harekete geçti. Yönetim Manchester United'ın yıldız ismi için nabız yokluyor. İşte detaylar. Galatasaray yönetimi gelecek sezonda da iddialı olabilmek için önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Teknik direktör Okan Buruk transfer listesini belirledi ve kurmaylar bu listeye göre çalışmalara başladı. Cimbom, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'e gelebilecek teklifleri değerlendirmeye açık. Sarı Kırmızılılar her ihtimali göz önünde bulundurarak stoper pozisyonunu güçlendirmek için İngiltere'ye yöneldi. Galatasaray, Manchester United forması giyen Victor Lindelöf'ü transfer listesine ekledi. Sarı Kırmızılı ekip İsveçli savunmacıyı sezon sonunda kadrosuna katmayı hedefliyor. Lindelöf bu sezon yirmi yedi maçta forma giyerek bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. İsveçli yıldızın Manchester United ile olan sözleşmesi gelecek sezonun sonunda sona erecek. Galatasaray Bayern Münih'in yıldızını istiyor. Cimbom bu sezonu şampiyonlukla tamamlamak için mücadele ederken gelecek sezon içinde büyük hedefler peşinde. Sarı Kırmızılı ekip UEFA Şampiyonlar Ligi'nde sahne alarak yüksek hedeflere ulaşmak istiyor. Bu büyük başarıları elde etmek isteyen Cimbom, Almanya'nın yaşayan efsanelerinden birini kadrosuna katma planıyla dikkat çekiyor. İşte detaylar. Galatasaray önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde minimum çeyrek finale çıkmayı hedefliyor. Bu doğrultuda sarı kırmızılı ekip gündemine flash bir ismi aldı. Galatasaray gelecek sezonki büyük hedeflerinin mimarı olacağını düşündüğü Thomas Müller'i transfer listesine ekledi.
Sarı Kırmızılılar Avrupa devi Bayern Münih'in yıldızını kadrosuna katmak istiyor. Cimbom büyük bir gizlilikle Müller'in transfer planını yürütüyor. Dünya yıldızının güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak belirtildi. Tecrübeli futbolcunun sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Bu sezon otuz yedi maça çıkan Thomas Müller bu karşılaşmalarda yedi gol ve on asistlik performans sergiledi. Lucas Torreira'ya büyük ilgi. Cimbom'un Uruguaylı orta saha oyuncusu Lucas Torreira'ya yönelik artan ilgi gündemi meşgul ediyor. Özellikle Arjantin'in köklü kulüplerinden Boca Juniors'ın Torreira'yı transfer etmek için harekete geçtiği bildiriliyor. Boca Juniors Başkanı Juan Roman Riquelme'nin önümüzdeki sezon güçlü bir kadro oluşturma hedefi doğrultusunda Torreira'yı transfer listesine dahil ettiği ifade ediliyor. Galatasaray Torreira için belirlediği bonservis bedeli konusunda net bir tutum sergiliyor. Sarı Kırmızılıların yirmi milyon euronun altındaki teklifleri kabul etmeyeceği belirtiliyor. Bu Galatasaray'ın oyuncunun değerini koruma ve gelecekteki transferler için güçlü bir pozisyon elde etme stratejisi izlediğini gösteriyor. Torreira'nın performansı da transfer spekülasyonlarını artırıyor. Bu sezon Galatasaray formasıyla kırk altı maça çıkan yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu bir gol ve iki asist ile takımına katkı sağladı. Oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek ve güncel piyasa değeri on altı milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da mutlu son. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk yarışını sürdüren Galatasaray transfer piyasasında da hız kesmiyor. Sarı Kırmızılılar gelecek sezonun kadrosunu güçlendirme çalışmalarında önemli bir adım attı. İşte detaylar.